Arkadaşlar hoş geldiniz. Petlas'ın düzenlemiş olduğu bilek güreşi etkinliğindeyiz yine. Sağ tarafında Dursun Fatih Çepel, sol tarafında Emrah Okçu. İkisi de birbirinden başarılı sporcular. Şimdi Dursun Fatih Çepel'le başlayacağız. E, or oraya ilk ona başlayacağız. İlk <laughs> Emrah Okçu'yla ilk Emrah Okçu'yla başlayacakmışız.
Aynen.
Tamam. Emrah, düşüncelerini direkt direkt alalım.
E benden başlayalım abi.
Ne yapacağını, yenecek misin, ezecek misin?
Abi tabii ki de buraya hani e, yenmek için geldik.
Yenilmeye gelmedik. Evet.
Yani e, karşımızdaki adam tabii hani herkes buraya hazır geliyor. Kimse yani boş gelmiyor. İyi çalışıp geliyor. Valla ben de hani iyi çalıştım diyeceğim ama hani araya Avrupa girdi. Avrupa'dan sonra bir tatil kısmı vardı.
Evet.
Yani biz yine elimizden geleni yapacağız. Tabii yenen de bizden, yenilen de bizden.
Ha.
Sorun yok. O yüzden.
Önemli olan görsel güzel maçların çıkması.
Aynen, önemli olan burada bizim karşılaşma bile yapmamız çok güzel bir şey bizim için.
Peki sence nasıl geçer? Yani sonuçta onun tekniğini biliyorsun, elini biliyorsun, yaptığı şey sana ters mi?
Evet. Elini bilmiyorum. Daha önce hiç yapmadım.
Şekline göre az çok zaten işi bildiğin için matematiğini yaparsın.
Şekline göre ha, tam eklem eklem girebilen bir arkadaş. Çok ek, iyi eklem yapabilen bir arkadaş. Valla o yüzden hani avlayabileceğimi düşünüyorum.
Zaten avlarsan ben de diyorsun anladığım kadarıyla.
Avlarsam ben de.
Anladım. Teşekkür ettim. Avlanırsan ne olur peki? <laughs> Nasıl geçer sence?
Bence maç güzel geçer. Emre abim beni rakip olarak kabul ettiği için teşekkür ederim.
Evet.
Yani bu spora başladığımız zaman Emre abimin videolarını izleyerek falan geldik bu zamanlara. Allah hakkımızı hayırlısını versin.
Elinden geleni yapacaksın.
Kendimize elimizden geleni yapacağız. Zaten kazanan da bizden, kaybeden de bizden.
Aynen. Şimdi ben buradan demek ki sonuç alamayacağım. Onu biliyorum ama sence kaç kaç biter?
Allah büyüktür.
Kesinlikle. Sence kaç kaç biter?
Abi şimdi sonuç söylemesem küsüyorsun.
Küsüyorum tabii.
Ha, ben o yüzden sonuç söyleyeyim.
<laughs>
Hem rakibimi de kırmayayım. Kendi, seni de kırmayayım abi.
üç bir diyeceksin.
üç bir aynen yani tahmini hemen güzel doğru bildin. Ben üç bir diyeyim abi.
üç bir.
Hani ya üç bir biter.
üç bir ben alırım diyorsun.
Ben alırım.
Sen de üç bir alır diyorsun.
Üçü biter, Emre abi alır.
Bak nasıl anlıyorum? Bak farkında mısın? Gidişat nasıl yakalıyorum? üç bir alır diyor.
Ama şimdi şöyle bak.
üç bir.
Hayır bir dakika olmadı şimdi. Ben üç bir ben yeniyorum diyorum da onun da ben yeneceğim demesi gerekiyor. Yoksa burada yapmanın bir anlamı yok. O da beni yenmeye çalışsın ki.
Evet.
Maçın bir hani heyecanı olsun.
Ben ben mütevaziyim abi. Ben mütevaziyim.
Şimdi yok tamam ben şimdi bak mütevazılık tamam bir yere kadar, mütevazılıktan sonra bile burada savaş vermek zorundayız
Burada savaş var diyorsun.
O zaman ben de diyorum, ben de arttırıyorum.
yani.
üç iki diyorum.
Artık sen yok yok sen üç sıfır ben yeneceğim diyebilirsin.
Yok ben ne diyeceğim ya.
Abi diyebilirsin.
Belki yeneceğini düşünmüyor ama üç iki alacağını düşünüyor belki.
Ben demiyorum abi.
Olabilir ama hani üç sıfır ben yen dese benim için daha hani şey olur. Çünkü motive olurum rakibim var.
Daha motive olurum, hırslanırım diyorsun. Ha. Emrah burada kendine çalışıyor.
Yakışır.
Ben onu motive etmemek için söylerim ama ince ince ayar.
Abi bunlar o var, ikisi de birbirini biliyor. İkisi de birbirini çözmüş. O zaman teşekkür ettim.
Rica ederiz abi. Teşekkür ederiz.
Arkadaşlar masada görüşürüz.
seksen beş kilo müsabakası için sahneye Emrah Okçu ve Dursun Fatih Çepel'i davet ediyorum.
Şimdi o bilek boşuna mı sert onu anlayacağız.
Hadi Çepel uyan.
Emrah Okçu'yla Dursun Fatih Çepel'in maçı. İkisi de gerçekten çok ciddi derecelere sahip sporcular.
Bu çok beklenen bir maç gerçekten. Benim çok merakla beklediğim bir maç çünkü Dursun çok ters pozisyonlarda kalıp, hani sakatlanacaksınız dediğim pozisyonlarda kalıp oradan maçını devam edebilen birisi. Oraya taktıktan sonra da beden ağırlığını kullanıp çok güzel maça devam ediyor. Alttan kaçtı Emrah'ın aslında yaptığı matematik bu ama
Sporcularımızın elleri ayrı olduğu için hakem kararı ile bağ giriyoruz.
biraz da böyle kaçmaya çalıştığı için kaçtı gibi gözüktü.
Sporcularımızın derecelerini tekrardan hatırlatalım. Dursun Fatih Çepel Avrupa üçüncüsü, Emrah Okçu'nun ise dünya şampiyonluğu bulunuyor.
Şimdi burada Dursun tamamıyla elinin yan kısmını yaslayıp Emrah'ın rotasyon, yani elini döndürdüğü kısma yaslanıp onun biceps kısmını almaya çalışıp oradan yaslayıp yenmeye çalışacak. Emrah'ın da bütün olayı oraya aldırtmamak, çünkü aldırtırsa orada büyük bir savaş başlayabilir. Çevirdi, çevirdi, aldırtmamaya çalışacak dedim ama çevirdi. Güzel çekişmeli maç başladı. Emrah'ın da basıncı güçlü. Dursun'un da basıncı güçlü.
Heyecanlı bir maç için bir moral alkışlar istiyorum.
Çok güzel çekişmeli maç başladı.
Dursun
Dursun'un bir tane faulü var. Tutamacı iki kere bıraktı. Şimdi basıncı alma yeteneği iyi. Basıncı devam etme yeteneği de iyi ama basıncı alma yeteneği de iyi olduğunu burada gösterdi. Emrah'ın kesinlikle kaptırması gerekir derken rotasyonunu kaptırdı ve burada çok ciddi bir savaş var. Eliyle kontrol etti. Eliyle kontrol etti. Şimdi Dursun aşağıda kaldı. Ancak Dursun oradaki gücü iyi. Yani milletin hiç atamadığı yerde Dursun çok güzel maç atıyor. Git gel yaptı, aldı ve sonunda maçı aldı. Tam bir motivasyon. Bayağı bir hırslandılar.
Emrah Okçu bir, Dursun Fatih Çepel sıfır.
Çok e, hararetli bir maçtan sonra ikinci maça geçtik.
Valla dur, ikinci maçta bağ kaçalım bilmiyorum ama. Sen çekeceksin öyle, bağ çekeceksin. Tamam, bağla.
İki tarafın ortak kararıyla maç bağa geçti.
İki sporcunun da isteği üzerine maç direkt bağ maçı olarak başlayacak.
Hakem bağladı. Maçı başlatmak üzere. Hakemimiz Engin Erdoğan, o da Avrupa şampiyonu sporcu. Başladı. Çok rahat bir şekilde bu sefer yana giderek aldı. Eklemleri biraz çözüldü gibi Dursun'un.
Emrah Okçu iki, Dursun Fatih Çepel sıfır.
Şimdi Dursun maç yaparken ikinci maçta dirseğinden ses geldi baya. Dediğinde Dursun dirseğinden ses geldiği için
Yaşanan sakatlık yüzünden
maçı burada bitirmek zorunda kaldı.
Emrah Okçu üç, Dursun Fatih Çepel sıfır.
İlk maçta aslında ne kadar yakın oldukları belli oluyordu. Belli açılarda. Emrah biraz tekniğini değiştirerek maçını attı. Ee, Dursun da ilk maçtan çok zorladığından muhtemelen dirseğinden ses geldiği için maçı bırakmak zorunda kaldı. Durum şu anda iki sıfır, bıraktığı için de üç sıfır bitmiş oldu. Güzel maçtı. Tebrik ediyor sporcuları.